Arkadaşlar merhaba, benim ismim Şahin, sosyalbirim.com kanalına hoş geldiniz. Bu kanalı sosyal yardımlarla ilgili ihtiyaç sahiplerine doğru bir şekilde anlatmak, doğru bilgiyi kolay yoldan anlatabilmek için kurdum. Dilerseniz hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar video başlamadan önce lütfen kanalıma abone olun ve bildirimleri açarsanız yeni video yüklendiğinde sizlere otomatik bildirim gelecektir. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Sormak istediğiniz soruları da altta yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Video biraz uzun oldu. Umarım sıkılmazsınız. Sonuna kadar izleyin. Sonuna doğru sosyal yardımlarla ilgili, koronavirüs sosyal yardımları ile ilgili de bilgi aktardım. Umarım faydalı olmuştur. İyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu ücretsiz izin maaş desteği nedir? Başvuruları nasıl yapılır? Şartları nelerdir? 1170 TL ücretsiz maaş desteği nereden alınır? Kimlere ne zaman verilir? Arkadaşlar geçtiğimiz günlerde Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak 1170 TL ücretsiz maaş desteği hakkında Twitter'da bir açıklama yapmıştı. İsterseniz bir ona göz atalım ilk önce.
Ve bu kapsamda aylık 1100. Çok kıymetli hanımefendiler ve beyefendiler, Covid-19 salgınının ekonomik etkileriyle mücadele kapsamında devreye aldığımız ekonomik istikrar kalkanı adımlarımızın geldiği son noktayı sizlerle paylaşmak istiyorum.
Evet.
Bildiğiniz gibi dar gelirli vatandaşlarımızı bu süreçte desteklemek için nakdi yardımları devreye almıştık. Ve hafta başında 2.1 milyon ailemiz için başlattığımız bu yardımları 4,4 milyon ailemize çıkardığımızı ifade etmiştik. İlk günden itibaren vatandaşlarımızın işlerini kaybetmemelerini önceliğimiz olarak açıklamıştık. 3 ay boyunca işten çıkarmalarının önüne geçmeyi yasayla güvence altına alıyoruz. İşleri duran ya da azalan işletmelerimizde çalışan vatandaşlarımız için kısa çalışma ödeneğimiz devam. Kısa çalışma ödeneğinden yararlanamayan yahut bu sürede ücretsiz izne çıkarılan vatandaşlarımıza da maaş desteği vereceğiz. Ve bu kapsamda aylık 1170 lira maaş desteğini inşallah sağlayacağız.
Evet.
Kısa çalışma ödeneği
1170 TL demiş. Evet arkadaşlar, farkındayım, birçok kafa karışıklığınız olmuştur bu açıklamadan sonra. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir kısa çalışma ödeneği var. Bu kısa çalışma ödeneğinden kimler faydalanacak? Onun haricinde bu 1170 TL destek başvurusu nedir, nasıl olacak? Onlarla ilgili bilgi vereceğim size. Şimdi arkadaşlar bu koronavirüs sebebiyle biliyorsunuz bu alınan tedbirler kapsamında birçok iş yeri faaliyetlerini geçici olarak durdurma kararı aldı. Ya da durdurma kararı almasa da çalışma günlerinde azalmaya gitti. Yani bu kısa çalışma ödeneğinin amacı işverenlerin Çalışma süreleri azaldığında bir iş kaybı oluyor tabii ki onlar üzerinde. Bu iş kaybı sebebiyle personel çıkartmasınlar. Devlet yani işverenleri bunu diyor. Siz personel çıkartmayın. Ben işte bir ödeneğimiz var. Bu ödenek kapsamında siz bana başvurun. Ben sizden bir takım belgeler isteyeceğim. Bu belgeleri bana ibra edin. Ben sizin adınıza personele geçici olarak sigorta fonundan para vereceğim demek istiyor. Peki bu kısa çalışma ödeneğine hangi işverenler müracaat edebiliyor? Buna da haftalık çalışma süresi, süre kaybı 3'te 1'i oranında kayıp olanlar başvuru yapabiliyor. Yani şöyle söyleyeyim size. Bir işveren iş yeri haftanın 6 günü çalışıyorsa 4 güne düşmüşse, 4 veya altına düşmüşse çalışma günleri müracaat yapabiliyorlar. Peki bu iş yerleri nereleriydi? İşte AVM'ler, berberler, kuaförler, kahvehaneler, dernek lokalleri, lokantalar ve benzeri iş yerleriydi. Bunlar tabi bu işte tedbirlerin koronavirüs salgınının çıkmasıyla birlikte bunların çalışma günleri azaltılmaya gidildi. Siz bu tarz bir iş yerinde çalışıyorsanız yani büyük ihtimalle bu şeyden yararlanacaksınız. Geçici işsizlik ödeneğinden yararlanacaksınız. Ama diyelim sizin halihazırda bir işiniz var ve işvereniniz işlerini yapmaya devam ediyor. Ara vermemiş. Yani haftanın 6 günü çalışıyorsa haftanın 6 günü çalışmaya devam ediyor. Bu durumda ne olacak? Ama sizin de diyelim bir kronik rahatsızlığınız var. Kronik rahatsızlığınızdan dolayı işveren sizi ücretsiz izne çıkardı. Bu durumda siz ne yapacaksınız? Yani işvereniniz geçici işsizlik ödeneğin başvurusu yapamayacak sizin adınıza. Niye? Çünkü haftanın 6 günü de açık, 6 günü de çalışıyor. Ama siz de ya kendiniz talep ettiniz ya da işveren işte sizin sağlık nedenlerinizden dolayı sizi ücretsiz izne çıkardı. O işi şu anda yapamıyorsunuz. Siz ne yapacaksınız? İşte bu noktada 1170 TL'lik ödenek devreye giriyor. Şöyle sosyalbirim.com'da ben bununla ilgili bir yazı yazdım bugün. Ücretsiz izin konusunun detaylarına ulaşmak isteyen varsa videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Sayfayı ziyaret edip detayları da öğrenebilir.
Bunun kanun tarafında düzenlemelerini koydum. İşte geçici maddelerde düzenlemeler oldu. Onları koydum. Şimdi sonuç olarak toparlayacak olursak bu geçici işsizlik ödeneğinden yararlanamayanlar burada belirttim. Ve ücretsiz izinde bulunanlar veya işsiz kaldıkları süre yani işten de çıkartılmış olabilirler bu kişiler. Ama işten çıkarıldıkları halde işsizlik maaşı alamayanlar, geçici işsizlik ödeneğinden yararlanamayanlar 39.24 TL günlük ödemesi, çalışmadığı süre boyunca yani bu tutarı alacak. Şu an için 3 aylık bir uygulama yaptılar. Bunu 3 ay devam edecek ama bu eğer bu salgın uzarsa 6 ay kadar da çıkabilir. Daha da uzatabilirler konuyu bunu. Bu konu bu şekilde arkadaşlar. Bunun dışında ben ara ara yazıyorum internet sitesinde. Bu koronavirüs destek paketleriyle ilgili bir yazı yazdım. Detaylarına buradan ulaşabilirsiniz. Linkini bırakıyorum. Tıkladığımızda bu ikinci ve üçüncü faz sosyal yardım başvuruları var. 1000 TL'lik. Bunlar nedir? Başvurular nereden yapılır? Ya arkadaşlar bunlarla ilgili inanılmaz yani asılsız haberler var. Yani bunu çok büyük gazeteler de yapıyor. Yani bir başlık atıyorlar da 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 da. Ondan sonra ilgi çekmek için, böyle sadece hit toplamak için işte şuradan başvuru yapabilirsiniz. Şuradan şey olur. Yani YouTube'daki arkadaşlar da yapıyor bunu. Bakıyorum hani bunlar doğru değil. E-Devlet'ten işte bu 1000 TL'lik sosyal yardım başvurusunun alındığına yönelik paylaşımlar yapılıyor. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu E-Devlet'ten yapılan başvuruların amacı çok daha farklı. Yani amacı dışında kullanılıyor. Yani yeri gelmişken söyleyeyim, bu 1000 liralık işte sosyal yardım, koronavirüs sosyal yardımlarının henüz başvuruları daha açılmadı. Bununla ilgili bakanlık çalışıyor. E-Devlet'ten alınacak muhtemelen ama henüz açılmadı. Yani henüz açılmadı. Onu söyleyebilirim şu an için. Bir de unutmadan söyleyeyim, bu ücretsiz izin maaş desteği başvuruları henüz açılmadı. Yani şu anda başvuru alınmıyor. Yani herkesin gözü kulağı şu anda bakanlıktan yapılacak açıklamada. Ama henüz şu anda başvuru alınmıyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani sağdan soldan işte buradan başvuru var, şuradan başvuru yapabilirsiniz gibi haberlere, yerlere inanmayın. En doğru, en temiz haber Yani yetkilisinden yapılan haberdir. O da zaten bakanlık açıklayacaktır. Bakanlıktan açıklama geldiğinde ben kendi sayfamda da bunu paylaşacağım arkadaşlar. Bu tarz yardım videolarının devamı gelsin istiyorsanız lütfen kanalıma öncelikle abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve yorum kısmında da sormak istediğiniz bu yardımlarla alakalı olabilir. Sosyal yardımlarla ilgili olabilir. Konuları çekinmeden sorabilirsiniz. Aklınıza ne geliyorsa sorabilirsiniz. Yardımcı olmaktan ben mutluluk duyuyorum. Zaten bu kanalı açmamdaki amaç da buydu. İnanılmaz bir bilgi kirliliği var ve bu bilgi kirliliği arasında en azından nacizane doğru bilgileri insanlara ulaştırarak bir faydam olsun istedim. Herkese sağlıklı günler dilerim. Kendinize dikkat edin.